Merhaba sevgili başaklar. Güneş Jüpiter arasında oluşacak muhteşem üçgen manevi yönünüzü ve sezgilerinizi güçlendirirken size gizli yardımlar da sunabilir. Hem bedensel hem ruhsal kendinizi şifalandırabilir, ailenizin desteğiyle güven duyabilirsiniz. Bugün 14 Aralık 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay son dördün fazında. Ay sabah ve öğle saatlerinde yay burcundaki Güneş ve Merkür'le kare açı yapacak. Mükemmele ulaşma arzumuz aşırı titiz ve eleştirel tavırlara neden olabilir. Duygu ve düşüncelerimiz arasında oluşacak çatışmalar nedeniyle huzursuz ve endişeli hissedebiliriz. Bir süredir üzerinde çalıştığımız iş ve projelerin sonuçlarıyla karşılaşıp değerlendirme ve analizler yapabileceğimiz bir gündeyiz yay burcunda ilerleyen Güneş ve Aslan burcundaki Jüpiter arasında oluşacak üçgen açı iyimser ve şanslı enerjileriyle bizi destekleyebilir üzerinde çalıştığımız işlerden daha fazla verim alabileceğimiz gibi önemli fırsatlarla da karşılaşabiliriz ikinci